Ya oğlum ne yapıyorsun? Bunlar ne?
Oğlum.
Sanırım var ya Siren Head'in derisi olabilir abi.
Kafede Burak düşersin ha, dikkat et.
Her yer yıkılmış.
Oğlum tavana baksana şuraya, ne olmuş?
Tavana bakın.
Şurayı yarmış.
Siren kafasını falan mı çarpmış buralara hep?
Oğlum büyük ihtimalle kafasını çarpmış.
Kafa atmış buralara.
Ses mi lan?
Sürekli bir sesler falan geliyor arkadaşlar otelden. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak.
Ben Fatih.
Arkadaşlar bugün ekip arkadaşlarımla birlikte yanımda Fatih var ve kameraman Hüseyin var arkadaşlar. Bugünkü videomuzda on iki katlı terkedilmiş otele geldik. Ve arkadaşlar bu oteli inceleyeceğiz. Bakalım nasıl bir otelmiş. Ve arkadaşlar bu video sizlerden like patlaması bekliyorum. Kaç like gelsin kanka?
Tamı tamına beş bin like gelsin.
Eğer ki beş bin like gelirse beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. O yüzden bu videoyu izleyen herkes bu videoyu beğensin arkadaşlar. Eğer beğenmezseniz bizi üzersiniz. Bakın sizler için arkadaşlar nerelere geldik.
Şuraya bakın arkadaşlar.
Oğlum şuraya bir baksanıza lan.
Terk edilmiş otel. O kadar eski bir otel ki arkadaşlar her yer yıkıp dökülebiliyor. Hatta biz videodan önce oteli biraz inceledik.
Evet evet.
Tavan falan çökebiliyor yani. Baksana kanka her yer soyulmuş, şuralara bak.
Kanka tavan zaten bir önceki videolarda falan şey oldu.
Evet, aşırı tehlikeli bir yer
Burada
Çöküyordu.
arkadaşlar.
arkadaşlar girmek aşırı derece zor bir şey. Yani herkesin girebileceği bir yer değil. Biz bayağı bir engeller aşarak girmeyi başardık burayı.
Aynen arkadaşlar. Bu arada bu otelin terk edilmiş olma sebebi ise yaklaşık yirmi yirmi beş sene önce arkadaşlar bu otelin sahibi otelin en üst katından intihar etmiş ve oteli kullanıma kapatmışlar. Yani artık otel kullanılmıyor arkadaşlar. Şu anda terk edilmiş bir şekilde duruyor. Biz de oteli inceleyeceğiz, hadi gelin.
Gelin gelin.
Arkadaşlar her yer çok dağınık, yıkık dökük. Bakalım nasıl bir otelmiş. Hadi gelin arkadaşlar inceleyelim. Kanka oğlum bunlar ne böyle?
Dur oğlum dikkat edin lan.
Oğlum İngilizce bir şeyler yazıyor bak.
Şey aynen aynen değişik değil de bir şeyler yazıyor arkadaşlar.
Aa, bak arkadaşlar burası otelin e, asansörün olduğu kısım. Açılmıyor mu bura? Açılmıyor değil mi?
Bilmem açılmıyor mu?
Bak burada da ayna var.
Bak bak açılıyor açılıyor.
Aa, açılıyor mu? Ha dur, dikkat et, elini sıkıştırma.
Sen oradan çek, Burak öbür taraftan çeksin.
Çek. Elini sıkışmasın. Yok açılmıyor.
Açılmıyor arkadaşlar. Asansörün kapısı kapanmış. Aa bak şurada bir ayna var.
Bak bak burada bir ayna var.
Kanka burada Blue Baby yapıyorlar.
Kanka bu aynalar tehlikeli biliyor musun?
Evet evet.
Lanetli ayna bunlar.
Evet aşırı tehlikeli arkadaşlar.
Hiç yaklaşmayalım bence, gidelim. Aa bak buralarda neler yazıyor.
Oğlum şuradaki oda çok karanlık lan. Bu odaya girebilir miyiz?
Girelim mi kanka? Girelim ya.
Beyler bir şey diyeceğim, ben çok korkuyorum ya.
Şuraya bakın arkadaşlar.
Aa bak bak şuraya baksana kanka. Oo asansör boşluğu.
Gel gel gel. Oha asansör düşmüş buraya.
Bak bak gördünüz mü arkadaşlar asansörün boşluğu.
Oğlum Outlast'taki hastaneye benziyor lan burası.
Harbi ya. Bura nere kanka? Anasını satayım ne kadar
Burası da...
Şuraya bak.
tehlikeli.
Kanka burası komple asansör boşluğu galiba.
Bak bak.
Şuraya baksana.
Oğlum yukarısı gözükmüyor bile, versene bak. Bak bak şuraya bakın. Arkadaşlar bakın en yukarısı gözükmüyor bile. Çok tehlikeli bir asansör. Neyse buradan çıkalım beyler, gelin gelin.
Aynen buradan çıkalım beyler. Burada.
Nereye gideceğiz ki?
Burası. Bir, bir üst katlara falan gidelim.
Arkadaşlar bakın burada Hüseyin.
Bir çıkalım arkadaşlar.
Hadi çıkalım kanka. Çok tehlikeli bir e, otel arkadaşlar. Çok korkunç. Hadi gelin kanka üst kata çıkalım.
Kanka üst, üst kata çıkalım oğlum.
Arkadaşlar bakın üst katın e, şeyi de burada.
Ya Burak bir şey diyeceğim abi, bak gel ne olur geri dönelim. Gözünü seveyim.
Kanka artık geldik bak. Oğlum ayıp olur takipçilerimize. Oğlum biz cesur insanlar değil miyiz?
Ya oğlum benim de şeyim var ama ne bileyim ya, korkuyorum ya.
Gelin oğlum çıkalım ya vallahi bak. Arkadaşlar duvarlara böyle yazılar falan yazıyorlar işte.
Ya oğlum ya. Ne işimiz var ya?
Ha, oğlum ya inşallah siren kafa falan gelmez buraya.
Burak ya.
Bak bak burada camlar falan kırılmış.
Aa, camları niye kırmışlar? Kim kırmış lan bunları?
Oğlum.
Camlar çok kalın.
Aa bir dakika, bunlar şey olmasın, hani akvaryum şeylerine benziyor değil mi?
Büyük ihtimalle o, biliyor musun?
Evet evet.
Büyük ihtimalle o.
Evet bence de.
Çünkü bak mercan taşları falan var burada. Mercan taşları sadece akvaryumda olur.
Aa doğru doğru. Siren head balıkları oluyor biliyorsunuz değil mi onları?
Evet öyle.
Siren head fish.
Oğlum bir şey diyeceğim, burada siren head fish mi besliyorlar?
Arkadaşlar bakın burada eskiden besliyorlarmış, şimdi.
Oğlum Siren Head'leri burada daha çok fazla Siren Head yapmak için mi uğraşıyorlar?
Ha.
Bu camlar belki de siren head balıkları çok fazla büyüdüğü için cama sığamayıp patlatmış olabilir.
Kırmışlar bunları. Bakın arkadaşlar akvaryum taşları bunlar. Ya kaçın gidelim buradan.
Ya oğlum gidelim
Ya bunlar
Gelin üst kata çıkalım.
gözünü seveyim ya.
ne? Bunlar ne?
Aa bak beyler şu ileride sağda bakın ne var duvarda. Hadi oraya da gidelim.
Bak
Aa bunlar ne?
burada oğlum baksana şurada semboller falan filan var.
Bunlar ne anlama geliyor acaba?
Bak bu Nazi'nin sembolü.
Aa bak şurada Deutschland yazıyor. Almanya diyor.
Boşlar.
Almanya demek ki sadece Almanlı, sadece Nazilerden gelme.
Siren Almanya'dan gelmiş.
Ya oğlum Siren Head Alman mı?
Ha. Aa beyler o değil de şunlar ne sembolü? Tapınak falan. Bunlar ne?
Kanka bundan gizli tapınak olabilir.
Oğlum arkadaşlar bakın bunlar Yunan tapınakları böyle.
Aa, burada, burada bir şey olabilir yani, burada gizli bir şey var.
Oğlum bu ne?
Oğlum çok kötü sembol bunlar.
Bu tip ne oğlum? Aslan, bu kanatlı aslan mı olur?
Ha. Ay.
Ses mi lan?
Sürekli bir sesler falan geliyor arkadaşlar otelden.
Nasıl?
Oğlum çok korkunç ya. Her yerde bak şu, ben bu sembollerden korkmaya başladım.
Evet evet. Her yerde o sembollerden var.
Arkadaşlar burası da galiba şey olabilir. Hani otelin giriş şeyleri oluyor kanka. Bakın arkadaşlar burası giriş katı şöyle gördüğünüz gibi.
Bu manzarası
Ya oğlum
Bu da hani resepsiyon falan olabilir.
çok güzelmiş. Evet evet.
arkadaşlar aslında çok güzel bir otel ama burası ta ki Siren Head burayı alana kadar.
Aynen. Siren Head burayı yıkmış kanka zamanında.
Yıkmış değil mi? Çok sıkıntı.
Arkadaşlar hani bu otelin sahibi intihar ettikten sonra Siren Head bu otele gelmiş ve oteli yıkmış. Her yere bakın. Her yer yıkılmış.
Oğlum, oğlum şu tavana baksana şuraya ne olmuş?
Tamamdır şu. Şurayı şurayı yarmış.
Tavana bakın. Siren Head kafasını falan mı çarpmış buralara hep?
Oğlum büyük ihtimalle kafasına çarpmış.
Kafa atmış buralara.
Yaz.
Arkadaşlar burada manzara çok güzel. Gelin kanka manzarasına bakalım.
Gel manzarasına bakalım.
Koşun koşun koşun.
Hayır şu karanlık odada ne var?
Ne?
Aa bir ayna daha var lan burada.
Bir ayna daha var.
Bir dakika.
Aa oğlum ben bu aynaları her gördüğümde korkuyorum.
Bu, burada şey yapacağım. Blueberry challenge yapacağım.
Bak bu aynaları her gördüğümde çok korkuyorum.
Oğlum şuraya bak lan.
Oğlum.
Arkadaşlar bakın aynayı görüyor musunuz?
Kapıya baksanıza, kapıdaki işaretler üçgen.
Aa oğlum üçgen Illuminati sembolleri.
Yoksa Siren Illuminati'ci mi?
Oğlum burası çok korkunç koridor. Girmeyelim ha buraya.
Şuraya baksana.
Şuraya bakın arkadaşlar. Oğlum ben oraya girmem ha, gelin.
Bir ışığı tutsana oraya.
Baksana şuraya.
Oğlum rezalet lan.
Aa bak tavan çökmüş kanka, şuraya bak. Bak şuraya bak yukarı.
Kanka bu ne?
Aa.
Şuraya baksana.
Yürü Burak, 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 Burak çıkalım buradan Burak.
Kapıyı kapat. Kapatayım mı? Yürü gel gel şu otelin manzarasına bakalım. Arkadaşlar gelin gelin. Ama gerçekten manzarası mükemmel ya.
Ne ne? Ha manzarası bayağı iyi.
Bu otele arkadaşlar hiç gelemedim, nasip olmadı. Keşke bu otele bir gün gelseydim. Ama artık kullanılmıyor.
Oğlum zamanında gelecektik, zamanında.
Ama kanka biz doğduğumuz...
Çok büyük lan, şuraya bak. Şu şuraya bir çeksene.
Zaten arkadaşlar otel yirmi yıl önce yıkılmış. Ben on sekiz yaşındayım. Ben doğmadan önce yıkılmış.
Aşırı büyük.
Tüh.
Aa manzara çok güzel. Şuraya bak kanka.
Burası büyük ihtimalle eskiden kafede. Burak düşersin ha, dikkat et.
Burak dikkat et abi.
Arkadaşlar bu arada şu an bir ikinci kat falan gibi sanki.
Evet.
Yüksek. Manzarasını ben gerçekten çok beğendim.
Çok iyi.
Güzelmiş ya. Ve arkadaşlar otel...
Ben, ben, ben burada kalırdım ya. Şu, şu odanın büyüklüğüne baksanıza arkadaşlar.
Harbiden burada yaşamak isterdim.
Bak şuraya yata, yatak odası. Burak şuraya yat, e, oturma odası. Kur.
Buraya bilgisayarımı falan koyardım. Ne mesela?
Oğlum bak dur dur dur. Rusça yazıyor bak, ne yazıyor?
Aa Cayka.
Hayır hayır bak.
Ç S K.
Davi, Davia Vratan. Davia Vratan.
Ne kanka?
Bu büyük ihtimalle bir isim kanka, Davia Vratan.
Aa kanka bu yıldız kötü bir şeyin işaretiydi.
Kanka masonların işareti o.
Mason muydu bu? Mason.
O bu bu kanka şey e, ayinlerde kullanılıyor.
Onlar kötü biri değil mi?
Bu insanları diriltmede kullanılıyor. Biz kanka kötü birileri yani.
Masonlar kötü biri mi? Ha, masonlar kötü biri.
Ne yapıyorsun moruk?
Moruk sen ne yapıyorsun? Kafayı mı yedin?
Bu, bu sanırım var ya Siren Head'in derisi olabilir abi.
Oğlum.
Harbi böyle vücudundan çıkarmış.
De, deri, derisi. Oğlum bu Siren Head'in kolu falan galiba.
Harbiden. Olabilir kanka, bak zaten kocaman.
Şuna baksana oğlum, kolu bu buran boyu kadar lan. Ya oğlum ne yapıyorsun? Bunlar ne? Ya oğlum.
Moruk bunlar ne? Lan oğlum bir şey diyeceğim.
Oğlum ne yapayım ya?
Bak şurada gizli bir geçit var, şuraya gidelim.
Onur. Burak beyler ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Hadi gidelim. Aa. Kanka bilmiyorsan niye geldin?
Kanka ben ne yapacağımı bilmiyorum. Oğlum şu duvardaki deliğe bak.
Aa kara delik.
Aa şurada bir oda var. Beyler yukarı çıkıyor.
Aynen kanka oraya gidiyoruz biz de zaten. Gelin gelin. Moruk. Aa bura nere?
Oğlum işkence odası burası.
Lan.
Oğlum burası tutsaklarını tuttuğu oda olmalı. Sadece duvarlarla örtülü.
Aa o da olabilir ha.
Oğlum bizi nereye getirdin Burak? Biz niye geldik buraya?
Ya vallahi ya.
Bunlar ne?
Çok korktum.
Bunlar ne?
Bura nere?
Burası nere? Tuvaleti var. Burada pek bir şey yok.
Hmm, tuvalet var arkadaşlar bakın şurada.
Burada pek bir şey yok abi.
Hadi çıkalım buradan. Burada az önce korktuğumuz şey vardı ya, burada delik falan vardı.
Evet.
Orası işte bura bak. Aa,
Oğlum burası ne lan?
Burak Burak şuraya girsek ya.
şuraya bak.
Nereye?
Oğlum bu ne böyle? Kocaman salon gibi bir yer arkadaşlar.
Aa burası.
Şuraya baksana Hüseyin.
Evet, evet.
Aa evet daha demin geldiğiniz yer burası.
Görüyor musun? Az önce orada geziyorduk. Arka...
Oğlum bak Burak çıkalım buradan, gözünü seveyim.
Harbi mi çıkak ya? Gel gel.
Çıkalım hadi yürü yürü.
Murat çok çok sıkıntı oğlum, çok sıkıntı.
Kanka karanlık yerler çok korkutucu.
Ya abi biz niye buraya geldik ya? Bizim ne işimiz var burada ya?
Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi unutmayın kesinlikle. İşte bak böyle aydınlık olunca pek fazla korkmuyorum abi ben. Sen kanka?
Aynen aynen, aydınlık güneş görüyoruz, en azından kaçabileceğimiz yerler var ya, karanlıkta bir anda
Evet.
Beyler zaten insan görmediği şeyden korkarmış.
ensemize gelse kaçamayız.
Bak arkadaşlar insanlar bu otelin etrafında geçerken hep bize bir ters ters bakıyorlar. Yani bizi gördüklerinde buraya girmeyin falan diyorlar.
Çünkü arkadaşlar onlar da biliyor ki buranın ne kadar lanetli bir yer olduğunu.
Kanka bu arada şey biliyor muydunuz? Buraya zamanında giren çoğu kişi buradan çıkamamış. Bunu biliyor musunuz?
Daha fazla bu tarz bilgi içerikli videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın, unutmayın arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aa bak burası kocaman salon gibi bir yer. Buraya girmedik değil mi?
Yok hayır.
Kanka burası balkonu mu acaba?
Bak kanka az önce bahsettiğimiz akvaryum gibi yer burası işte.
Aa akvaryum. Siren balıkları abi.
Oğlum Illuminati var.
Aa oğlum her yerde üçgen şeyler var ya. Arkadaşlar bu Illuminati'den ben çok korkuyorum. Bak.
Aa bu da üçgen. Değil mi kanka?
Arkadaşlar Coca-Cola Illuminati. Burak Burak acil çıkart oğlum bizi buradan ya.
Oğlum bak yine Nazi işareti. Yine
Aa bu ne iş yapıyor? Ne ki bu? Kötü bir şey değil mi?
Kanka bu A- A- Almanların işte şey Nazi ordusunun işareti bu.
Nazi ordusu kötüymüş arkadaşlar.
Bak burada yine motifler var lan.
Aa ha ben motiflerden korkuyorum ya.
Burak Burak bize motifleri biraz anlatsana kanka, burası ne anlatıyor?
Arkadaşlar bu motifler ne biliyor musun? Siren Head'in eski yaşadığı yerler. Mesela Siren Head ilk bu topraklarda doğmuş arkadaşlar. Yani her büyüdüğü yeri çekmiş arkadaşlar. Burada on sekiz yaşındayken doğmuş, büyümüş.
Evet.
Arkadaşlar bu, bu arada bu da Siren Head. Şurası Kaleiçi falan arkadaşlar.
Görüyorsunuz değil mi? Kale içinden ne kadar uzun.
Antalya Kaleiçi. Sonra yat limanına yerleşmiş ailesiyle birlikte.
Bak bak burada sanırım sevgilisi uçan bir at var. Onu çizmeye çalışmış.
Aa evet evet bak uçan bir at.
Aa, kafası yeşil.
At kaçırmış. Neyse gel kanka bak şuraya gidelim. Çok büyük bir oda var burada. Abi yerlerdekiler mi? Tavan bayağı yıkılmış burada.
Oğlum bu ne?
Şuna bakar mısınız?
Ama yıkılmış oğlum.
Lan bizim ne işimiz var burada Burak?
Ben de bilmiyorum kanka.
Oğlum gözünü seveyim çıkar ya.
Çılgınlık olsun diye geldik.
Oğlum vallahi bak ben kafayı yiyeceğim.
Gel gel şuraya bakalım, çok değişik bir şey var burada.
Aha bir piramit var lan orada.
Arkadaşlar bu arada
O ne lan? Piramide benziyor.
Arkadaşlar bu Siren Head'in mezarı olabilir mi?
Aa, bu ne lan böyle?
Oğlum burada bir mezar var ama.
Kanka bu türbe türbe. Ölen adamın türbesi. Buranın sahibinin türbesi.
Burası sağlam.
Burak çökebilir, dikkat et.
Arkadaşlar çok değişik piramit gibi bir şey var burada. Orası nasıl bir yer böyle ya?
Ya abi dikkat etsenize, ne yapıyorsunuz orada?
Nereye geldik?
Kanka ne yapalım, dikkat ediyoruz işte.
Bunlar ne? Bunlar ne?
Aa kanka bak otelin en üst katına bakar mısın? Oğlum otel bir anda gözümde şey oldu böyle.
Oğlum Siren Head kadar uzun lan.
Otel gözümün önünde dönüyor böyle. O, oğlum sana da öyle, öyle gibi kanka.
Evet evet. Sanki hareket ediyor otel.
Hareket ediyor gibi gerçekten. Sence de öyle mi Hüseyin?
Evet.
Kanka harbiden öyle lan.
Otel tam üstüme doğru yıkılacak gibi ha. Arkadaşlar ben harbiden korkmaya başladım. Gelin yavaştan çıkalım buradan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi terk edilmiş otele girdik. Neyse arkadaşlar artık videoyu kapatıyorum.
Lan Burak Burak Burak.
If you are receiving this
Kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayın. Ne oldu lan?
Burak arkanda, arkanda oğlum.
emergency alert message, immediately seek shelter that can provide protection from radioactive fallout.
Lan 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 arkadaşlar. Siren Head.
This
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Moruk hadi hadi.
Hoşçakalın ve bay bay.
This is a message from the Commonwealth of Massachusetts Emergency Alert System. This morning, Saturday, October twenty-third, authorities detected that a nuclear attack had commenced against the United States. The following cities affected include, but are not limited to, Washington, D C, New York, Philadelphia, and Boston. If you are receiving this emergency alert message,